Selamlar herkese. New York Times'ın on sekiz Kasım iki bin yirmi üç tarihli zor kategorisinde yayınladığı Sudoku'yu siz de çözmek isterseniz link açıklama kısmında var. Oradan ulaşabilirsiniz. Diyelim ve çözmeye çalışalım. Şöyle not tutabileceğim bir var mı? Yok sanırım. Evet, ikiye bakalım. Şunlardan birisi iki olacak. Şöyle ikidir. Başka bunlardan birisi iki olur. Şöyle iki olacak. üçü incelediğimiz zaman buranın üç olduğunu gördük. Buranın üç, üç olmasıyla beraber artık iki bunlardan bir tanesi. Dolayısıyla bu hücre iki olamaz. Yine üçten devam ettiğimiz zaman şuralar üç olacak. Şöyle üç. Başka, evet, bunlardan bir tanesi üç oluyor. dördü inceleyelim. Böyle dört. Şunlardan bir tanesi dört olur. Bunun dışında dört ile ilgili bir şey yok gibi duruyor. beş diyelim. Değil değil. Şu ikiliden birisi beş olur. Evet, bunlardan birisi beş olacak. Başka sanırım beş de yok. Evet. Tamam, altı diyelim. Değil değil. Şu ikiliden birisi altı. Değil değil. Bu ikiliden birisi altı. altı ile ilgili de bir şey kalmadı. yedi diyorum. Evet, bu hücre yedi olacak. Şimdi buranın yedi olmasıyla beraber iki artık bunlardan birisi oluyor. Demek ki burası iki olamaz. Şöyle iki olacak. yedi başka ne diyelim? Değil değil. Evet, bunlardan birisi yedi. İkinci sütunda buralar yedi olamaz. Demek ki ikinci sütuna göre bu iki hücreden birisi yedi olmalı. Değil değil. Evet, şunlardan birisi yedi. Ve bu ikiliden birisi yedi oluyor. sekize bakalım. Şöyle sekiz. Başka bunlardan birisi sekiz olur.
sekiz kalmadı sanırım. Başka tamam, dokuz diyelim. Değil değil. Bunlardan birisi dokuz. beş de bunlardan birisiydi. Demek ki beş dokuz çifti var. Şöyle dokuz olur. Şu ikiliden birisi dokuz olacak. Hmm, bunun dışında bunun dışında sanırım yok. Tamam, şimdi şu birinci kutuya bakalım. beş dokuz çifti vardı. Geriye ne kalıyor? bir, dört, altı ve sekiz kalır. Şimdi buralar dört olamıyor. Demek ki bu ikiliden birisi dört olacak. Bu ikiliden birisi dört olacaksa bu kutuda, yedinci kutuda şuralar dört olamaz demektir. Yani şu üçlüden birisi dört olmak zorunda. Şura bir ikidir. altı sekiz gelemez. Hmm, başka ne diyelim? Nereye bakalım? beşinci satırda neler eksik? iki, dört, beş ve altı eksik. iki, dört, beş bu hücreye gelemez. Demek ki altı olmalı. Şuradan altıyı silelim ve artık altı burada, iki de böyle. Evet. dört artık burada. İkinci sütunda zaten üç tane hücre boş. iki, yedi, bir de sekiz olacak. Şöyle yerleştirelim. yedi artık buraya geliyor. Buradan yediyi sildik. sekiz böyle. Şu üçlüye baktığımız zaman bir, sekiz ve dokuz. Burası sekiz olamaz. Çünkü bu kutuda sekiz bu ikiliden bir tanesi. Buradan sekizi silelim. yedinci sütunda neler eksik? bir, sekiz, dokuz eksik. sekiz ve dokuz bu hücreye gelemiyor. Demek ki bir olacak. Şimdi şurası birdir. Böyle bir olur. Hmm. Tamamdır. Ee, nereye bakalım? İkinci sütunda beş, yedi ve dokuz eksik. Şimdi burası beş veya dokuz olacak. yedi olamaz. Şöyle yazalım. beş değil, dokuz değil. Burada neler eksik? iki, dört ve beş eksik. iki, beş gelemez bu hücreye. dört olmalı. Artık burası dörttür. Şöyle iki, beş yazalım. Aa, dört böyle, tamam. üç, beş, sekiz ve dokuz. iki, beş, sekiz, dokuz. Şöyle iki, beş, sekiz yazalım. sekiz gelmez. dokuz da gelmiyor. Burada evet. Burası ya iki ya beş ve iki beş çifti oluştu. beşinci sütunda. O zaman geriye ne kalır? Aa, geriye bir, üç, dört, altı ve dokuz kalacak. Şimdi dört, altı, dokuz değil. Ya bir ya üç oluyor. bir ve dört olamaz. bir, dokuz olamayacak. Buradan bir şöyle iyi bir sonuç alamadık. bir şuraya da yazalım. bir, üç ve altı olmuyor. Ya dört ya da dokuz. Tamam. Aa, bakmamız gereken yer neresi? Üçüncü sütuna bir bakalım. Eksik rakamlar iki, beş, altı ve dokuz. Şöyle beş, altı veya dokuzdur. beş, dokuz ol... Hmm, tamam. beş ve dokuz bu iki hücreye gelemez. Demek ki beş ve dokuz buralara gelmek zorunda. O zaman buradan altıyı sileriz. Ve artık buralar iki, altı çifti olur. Buraya ne kalıyor? yedi ve sekiz kalır. Şimdi beş, dokuz çifti oluştu. yedinci satırda burası dokuz değil, olamaz. dokuz nerede? dokuz artık sadece burada. bir, üç, dört, altı. Şöyle yazalım. beş, dokuz çifti var dedik. Geriye ne kalır? iki, üç, altı ve sekiz kalacak. iki ve altı olamaz. iki, üç değil, sekiz de olamaz. Çünkü sekiz bunlardan birisi. Burada iki, sekiz çifti var. Demek ki altı olmalı. üç böyle. Şurası beş, dokuzdan beş olabilir. Evet, sudoku'yu artık açtık sayılır. dokuz böyle, dört böyle.
altı burada, dört burada. Evet. Bunları da rutin olarak yazalım. üç ve sekiz. Şöyle. Buraya ne kaldı? beş kaldı. bir böyle, iki böyle. Ve buraya da dokuzu yazdığımız zaman Sudoku'yu tamamladık. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.